Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in birkaç gün önceki Burn Pink Dünya Turu konserinde kızlar farklı tarzda elbiseler giymişlerdi ve Lisa'nın kıyafeti çok beğenildi. Konser bitiminde fanlar Lisa'nın üstünü araştırdığında Lisa'nın üstünün gerçek halini görünce şok oldular. Lisa'nın konserde giymiş olduğu kıyafeti ve gerçek haline bakalım.
You want me to tell you something? I know what you want to hear.
Your girl need it all and that's 100. You can get it back when I don't want it. Come on, come on, get some. I got too much, too much is just enough. What's up? I'm right back. You need no right back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.
Gerçekten Lisa'nın tarzına, giyimine hayranım. Ve o elbiseyi gerçek haliyle giymeyip üzerine mini etek giymesi gerçekten çok iyi bir hareket. Çünkü o kıyafetin gerçek hali çok açık ve konserde çocuklar da olduğu için insanları düşünerek giyinmiş. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.